Alo. Ne var Yiğit?
Kızımın sesini duymak istiyorum.
La kız iyi, merak etme. Sen enerjini beni aramaya değil, istediklerimi getirmeye harca.
Bak, o kısmını halledeceğim, tamam mı? Kızımı ver bana.
Al bakalım kuzum. Babam, konuş.
Baba, babacığım.
Elif. Kızım, kızım hiç merak etme. Biz geliyoruz. Amcanla seni almaya geleceğiz birazdan, tamam mı? Sen merak etme hayatım. Sen oyunlar oynamaya devam et orada, tamam mı hayatım?
Anneciğim.
Anne, anneciğim ne olur kurtar beni, ne olur.
Annem. Annem sakın korkma, tamam mı? Baban gelip seni hemen kurtaracak. Anneciğim sakın korkma. İyi misin sen?
He, ver yeter bu kadar yavrum, ver. Ya Allah Allah. Bu bebeğe getirmişsiniz böyle hamburger hamburger. La yemiyor belli ki, başka bir şey alın. Pizza alın, ne bileyim bebeğe bir şey alın, başka bir şey yani. Süt müt olur. Sağına soluna şöyle bir bebek koyun. Oyalansın.
Ne duruyorsunuz ya? Ne duruyorsunuz? Gidip alsanıza. Yiğit duymadınız mı? Beni kurtarın diyor. Bir şey yapsanıza.
Tamam, ben adliyeye gidiyorum. Tamam mı? Gidiyorum. Siz rica ediyorum Kübra'nın yanından ayrılmayın. Derya, lütfen. Abi ben de geleyim, ne olur ne olur. Hayır. Tamam. Dikkat çekmemiz lazım ya. Hadi.
Neler oluyor? Anlatsanıza şimdi.
Emir. Emir.
Canım.
Emir neden polise haber vermiyorsun? Gidip kızımı kurtarsınlar.
Çünkü polis biraz riskli olabilir. O yüzden.
Riskli derken kızıma bir şey yaparlar diye.
Hayır. Kimse Elif'e bir şey yapamaz. Sen merak etme. Bu yalnız halletmemiz gereken bir durum. Sadece Yiğit ve ben. Biz hatırlıyor musun seni daha önce nasıl kurtardık Yiğit'le? Aynı onun gibi. Gideceğiz, Elif'i alacağız ve geleceğiz. Bu sırada senin de kimseye hiçbir şey söylememen çok önemli. Anlıyor musun?
Bir şey var. Senin bana söylemediğin, benden sakladığın bir şey var Emir.
Hayır, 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 hayır. Hiçbir şey yok. Elif iyi ve ben sana onu getireceğim. Benim şimdi gidip şu delilleri almam lazım. Tamam canım.
Ya delili verince kızıma vermezlerse sana?
Hayır, öyle bir şey olmaz ya.
Ya Elif?
Kübra bana bak. Bana bak, bana bak. Bana bakar mısın? Ben böyle bir şeye izin vermem. Bunu çok iyi biliyorsun. Yakında bu kabus bitecek. Elif'le birlikte sarılacaksınız, beraber uyuyacaksınız yine. Tamam mı canım? Bu sırada sen de kendine iyi bakacaksın ama. Güzel güzel besleneceksin, iyi uyuyacaksın. Tamam. Hadi. Benim çıkmam lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.